Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep İlya. Bugün sizlerle birlikte Pinoo ile tarla projesi yapacağız. O zaman başlayalım. Şimdi ilk başta Pinoo malzemelerimizi tanıyalım. Bir tane Pinoo'muz var. Bir tane pilimiz var. Bunu Pinoo'dan ayrı bir şekilde projemizi yaptıktan sonra çalıştırmamıza yardımcı olacak. Üç renk ledimiz var. Bir tane ışık algılama sensörümüz. Dört tane bağlantı kablomuz var. Bunu Pinoo'muzla sensörlerimizi bağlamak için kullanacağız. Bir tane U S B kablomuz var. Bunu da Pinoo ile bilgisayarımızı bağlamak için kullanacağız. Şimdi ilk başta Pinoo'muzla bilgisayarımızı bağlamak için U S B kablomuzu Pinoo'muzla bilgisayarımıza takalım. Evet, şu an bağlandı. İlk başta bağlantımızı yapalım. Uzantılardan Pinoo'nun seçilip olup olmadığına bakalım. Kartlardan Arduino Nano'nun seçili olup olmadığına bakalım. Bağlanan seri portumuzun C O M değerini seçelim. Arka tasarım güncellemesi yapalım. Bunun sayesinde Pinoo'muzun içinde kodlar varsa onları sileceğiz. Evet, şu anda yüklememiz bitti. Şimdi kodlarımızı yazmaya yavaştan başlayalım. İlk başta ışık algılama sensörümüzün çalışıp çalışmadığına bakalım. Üstünde kırmızı çıkartma olduğu için bunu kırmızı kapılarda takmamız lazım. Taktık. Görünümden merhaba deyi alalım. Olaylardan boşluk tuşu, tuşu basıncayı, kontrolden sürekli tekrarlamamızı merhaba deni kucaklayalım. Boşluk tuşunu da başa koyalım. Robotlara gelip ışık sensörü değeri pin okumuzu alalım. İçine yerleştirelim. Şimdi boşluk tuşuna basınca bize buradaki ışın değerini verecek. Gördüğünüz üzere şu an ışık var. Kapattığımda ise ışık değerimiz düşüyor. Açtığımda ise ışık değerimiz artıyor. Şimdi kodumuzu yazalım. yedide kalsın. Şimdi biz istediğimiz sırayla yapabiliriz ama tabii ki de mor kapıları takmak zorundayız. Çünkü üstünde mor etiketimiz var. Bunu da duraklatalım.
Şimdi ben yeşili bire, tak, bire takmak istiyorum. bire taktım. Kırmızıyı ikiye, sarıysa üçe takmak istiyorum. Şu an hepsi takılı ve e, az önce yazdığımız kodu, ata, kodu atabiliriz. Kodumuzu yazmak için birkaç tane kod lazım bize. Onları alalım. Birkaç tane led durumu alalım. altı tane yeterli. Bu arada buradaki oka tıklayarak buradaki pandamızın görünüm yerini küçültebiliriz. Şu an altı tane var elimizde. Hatta sayalım. iki, üç, dört, beş ve altı. Şu an altı tane kod var. Sonra sürekli tekrarlı alalım. Eğer ise kodunu da alalım. Olaylardan boşluk tuşu basıncıyı alalım. İşlemlerden küçüktürü alalım. Bakalım başka kod lazım mı bize? Evet, lazım. Kontrolde gelip yine tamı tamına üç tane bir saniye bekle alalım. Şimdi kodlarımızı yazalım. Bire biz yeşilimizi takmıştık. İlk başta eğer iseyi alalım. Onu da etrafına sürekli tekrarlayıp kucaklayalım. Onun üstüne de boşluk tuşu basıncıyı koyalım. Sonra küçüktür var şu an elimizde. Bunu da buraya koyalım. Ee, ben bir tane kod unutmuşum. Onu alayım. Işık sensörü değeri oku pin A'yı alalım. İlk baştakine koyalım. Sonrakine de beş yüz yazalım. Garantili olsun. Sonra Pinoo L E D durum değiştir pinimizi alıp onun altına da bir saniye bekleyi alalım. Bu arada burayı değiştirmedim çünkü zaten biz yeşilimizi bire, bire takmıştık. Sonra diğerini alıp altına koyalım. Ama bu sefer en sondaki şu yüksek yazısından düşük yapacağız. Sonra ikinci kodumuzu alalım. Altına koyalım. Bu sefer değiştirmemiz lazım çünkü burada otomatikman iki yazmıyor. ikiye de biz kırmızı ledimizi takmıştık. Bir saniye beklemizi altına koyalım. Onu da altına.
Yine kodumuzu koyalım. Alttakini de düşük yapalım. Sonra e, yine bir led kodumuzu alalım. Bu arada ikisini şuraya iki yapalım. Bir problem çalış olmasın diye. Evet, şu an burayı da değiştirelim. Çünkü yine otomatikman üç yazmıyor burada. Bir saniye beklememizi alalım. Altına koyalım. Onun altına da led durum değiştir. Yine aynısını koyalım. Onun da pinomuz, pinoo biri pinoo üç yapalım. O en sondakini de düşük yaparım. Ve e, şuradaki bir saniye bekleleri sıfır nokta bir yapalım. Bunu da sıfır nokta bir yapalım. Ben en sondakini sıfır nokta iki yapmak istiyorum. Evet, şu an kodumuzun doğru ve düzenli bir şekilde çalışması lazım. Çünkü biz bir algoritma oluşturduk. Algoritma ne demekti? Algoritma bir şeyin sürekli tekrarladığımız işlerin doğru ve sıralanmış ve düzenli bir şekilde sıralanmasıdır. Şimdi bu kodu çalıştırma zamanı. Evet, yanmaya başladılar gördüğünüz üzere. Hepsi de sırayla yanıyor. Açtım. Şu an aydınlık. Hava karardı diyelim. Kararınca da bu şekilde yanıyorlar. Demek doğru olmuş. Arkadaşlar, ben önceden kendi tasarımımı yapmıştım. Siz de buna benzer tasarımlar yapabilirsiniz. Şimdi bilgisayarımızdan bağımsız bir şekilde çalıştırmak için ilk başta pinumuzu bir düzenleyelim kodlarımızı. Boşluk tuşu atınca çıkaralım. Onun yerine Pinoo programı en üste koyalım. Sola bas, sağa basalım. Arduino yükle diyorum. Ve şu an yan tarafta kodlarımız çıktı. Tekrar Arduino'ya yükle diyorum. Şu an kodlarımız bizim Pinoo'muzun içine yükleniyor. Biraz bek-, biraz zaman alabilir. Biraz bekleyelim. Evet, yüklememiz bitti. Kapatalım. Şimdi bunu gerçekten birçok insan yapıyor genelde. Bizim ilk başta U S B kablomuzu Pinoo'muza çıkarmamız lazım. Sonra da pilimizi Pinoo'muza takalım. Şu an Pinoo'muz bilgisayardan bağımsız bir şekilde çalışabilir. İsterseniz deneyelim. Şu hemen pilimizi taktığımız yerin yanında gördüğünüz üzere bir tane açma kapama düğmesi var. Bunu açalım. Açıldı gördüğünüz üzere. Bakalım çalışıyor mu?
Evet. Şu an çalışıyor. Peki ya elimi çektiğimde de hepsi kapanıp sonra elimi koyduğumda kapanıyor. Şimdi projemize bunları yapıştırma vakti geldi. Evet, tasarımımız bitti. Çok güzel bir tasarım oldu, görüyorsunuz. Burada fasulyelerimiz var. Burada karpuzlarımız var. Bunları korumamız lazım. Çünkü bizim kirpi rotikimiz bunları yemek istiyor. Biz de ondan o karpuzlarımızı koruyacağız. Burada patlıcanlarımız var. Burada sulu sulu afiyetle yiyeceğimiz domateslerimiz var. Kenarda toplanmış havuçlarımız. Burada tavuklarımız var ve tavuğumuz yumurtasını yapmış, dön- geri dönüyor. Çınar ağacımızda bir tane ağacımız var. Ve bizim projemiz böyle. Şimdi bakalım çalıştıralım nasıl çalışıyor. Evet, şu an açıyorum. Açıldı. O zaman bizim kirpi rotikimiz gelsin mi? Oo, ne kadar güzel karpuzlar. Kimin karpuzları bu? Hmm, çürü şuludur şimdi bunlar da. Nyam nyam. Aa, ben ışıktan çok korkarım. Olamaz. Kaçalım. Evet, kirpi rotik ne kadar da korktu değil mi ışıktan? Çünkü bazı hayvanlar ışıktan gerçekten de çok korkabilir. Ve bu projemizde aynı zamanda bunu da öğrenmiş olduk. O zaman size şimdilik veda vakti. Görüşürüz.